Şimdi sürekli bir de iktidar yöntemi diğer ülkelerle mukayeseler yapılır. İşte onlar aşıda şu kadar yapıldı, biz bu kadar yapıldı ama asıl temel sorunlara girmeyiz. Yani demokratik ölçümlerde neredeyiz? Ekonomik ölçümde neredeyiz? Milli gelirde neredeyiz? Bunlara bakılıp mukayese edilmez. Sadece şurada şu kadar yol yaptık ama maliyeti dediğiniz zaman onun da cevabı verilmez. Güney Kore 1980'li yıllarda 300 dolar milli gelir, fert başına milli hasıla neredeyse Güney Kore ile Türkiye'nin aynıydı. Ama Güney Kore insanına yatırım yaptı. Türkiye maalesef insanına yatırım yapmak yerine devlet iyi yönetilmedi ve çılgın projeler dendi. Halbuki benim Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığım dönemde, Aynı dönemde Sayın Cumhurbaşkanı da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Antalya'da.
Zaman zaman bir araya geldik ve belediye başkanlığının siyaseten en büyük pratiği şudur, kazanımı şudur. Hizmetlerin halkın isteklerine ve öncelik sıralamalarına göre halkı dinleyerek, sivil toplumu dinleyerek en iyi sıralayan kurum belediyelerdir. Ve belediye başkanları da bu pratiği elde ederler. Ve Sayın Erdoğan da İstanbul Belediye Başkanı olduğunda İstanbul'un temel sorunlarını ortaya koyarken su problemini en başa almıştır. Şimdi ben de Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı iken Antalya'nın kanalizasyonunu, kirlilik riskleri başladığı için denizde ve içme sularında bunu ön plana almışımdır. Şimdi halkın ve o bölgenin hizmet ettiğimiz kesimin beklentilerine göre sıralama yapılır. Bugün bu ekip Türkiye'yi yönetiyor. Baktığımız zaman ve Sayın Cumhurbaşkanı bugün konuşurken tasarruftan bahsetti.
Evet.
Ve tabii ki insan hakları, yeni anayasa ve tasarruf, ama tasarrufa izin verirseniz girmek istiyorum. Güney Kore'yi de tamamlayayım. 300 euro ile başlamıştı 1980'lerde, neredeyse eşit Türkiye ile eşit şeydeydi 300 euro ile. Ama bugün geldiğimiz noktada 30 bin dolar bizim 4 katımız. Yani onların milli geliri bizim neredeyse 4 katımız. Ama yine çok önemli olduğu için söylüyorum. İnsana yatırım yaptılar. Biz ise insanımızın durumunu her gün tartışıyoruz. Maalesef işçimiz, esnafımız, çiftçimiz hepsi perişan durumda. Hele bu pandemiyle zaten artık Türkiye'nin yarısı yokluk koşullarında ve çok ciddi açlık sınırında yaşayan insanlarımız var ve bizi yönetenler halkın sıralaması, öncelikleri nedir demeksizin Ay'a gitmeyi planlıyoruz ve Kanal İstanbul'u inadına yaparız gibi çılgın projelerin altını çiziyorlar. Oysa bugün Türkiye'nin herkes şunu bilmeli ki çılgın projeleri insanla yatırımdır.
Peki.
Bugün televizyonda dikkatimi çekti. Onu da izninizle bir işaret etmek istiyorum. Bir gencimiz Iğdır'dan çıkmış ve Harvard Üniversitesi'nde harika çocuk ödülü almış. Bugün televizyonlardaydı. İftihar ettik ve yine aşının bulunmasındaki bizim Türk vatandaşları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin ve yine Aziz Sancar'ın Nobel'i ve onun gibi birçok kişinin yurt dışında insana yatırım yapılan ülkelerde çok büyük parlak başarılara imza attığını, başarı hikayelerini yazdığını biliyoruz.
Uğur Şahin, Özlem Türeci. Özlem Türeci.
Ama Türkiye geneline baktığımız zaman okuyan evlatlarımızın bugün üçte birinin işsiz olduğunu ve umutlarının tükendiğini görüyoruz. Ve de 2017'de beyin göçü Türkiye'den 250 bin olduğu yazılmıştı New York Times tarafından ve TÜİK yalanladı, 113 bin kişi dedi. 2017'deki beyin göçü. Bugün yine gençliğimize sorun, %60'ı yurt dışında bizi kıskanıyorlar dediğimiz ve Sayın Sarı'nın mukayese ettiği o ülkelere gitmek için can atıyorlar. Çünkü orada çılgın projeden ziyade insana yatırım yapan, insan haklarını, hukuk ve anayasal güvenceleri olan ülkeler olduğu için oralara gitmek için can atıyorlar ve gittikleri zaman da bize sadece övünmek ve başarı hikayeleriyle onur duymak kalıyor. Ve bununla da yine de tabii ki gururlanıyoruz.